Nişasta bazlı şekerlerle biz dünya kadar mücadele verdik. Nişasta bazlı şekerler şu anda şekerin yerine oturmuş. Bir kimyasal tatlandırıcılar var, bir de N B Ş var. O da bir başka bela. O da mısır şurubu diyorlar. O da daha büyük bir bela. O da ciddi bir sıkıntı. Onlar da hem ucuz hem tatlandırma kabiliyetleri yüksek. Ama ikisi de sağlığa son derece zararlı. Eğer onlarla mücadele etmezseniz onlar Türkiye'de pancarı bitirir. Ki şu anda yedi milyon tona yakın pancar muadili, yedi milyon tona yakın pancar muadili N B Ş üretiliyor. Veya kimyasal tatlandırıcı ile birlikte N B Ş üretiliyor. Bununla mücadele etmezseniz, bunların karşısında durmazsanız, bunları dillendirmezseniz, kamuoyu oluşturmazsanız bunlar gelirsin pancarınızı bozarlar. Biz elhamdülillah bozdurmadık. Hatta iki bin on sekiz yılında yüzde yirmilerden yüzde iki buçuğa kadar düşürttük hatırlarsanız. Şöyle bir düşünün. Benim beyanlarımın içinde en fazla tatlandırıcılarla ilgili mücadele vardır. Ben kimin pancarın, üretimin, Anadolu insanının ekmeğinin karşısına çıkmış mücadele etmiş biriyim. Elhamdülillah. Bizim sektör gereği de şekerin en büyük rakibi. Bunlar da bunlarla mücadele ettik. Başardık mı? Başardık. Pancarı korumanın birinci ve en öncelikli yolu N B Ş, iki ithalattır. Şimdi size, size soruyorum arkadaşlar. İthalatla ilgili ne oldu? Ne oldu ithalatla ilgili? Ya böyle bir şey olabilir mi? Bizim en büyük rakibimiz olan, pancarın en büyük rakibi olan şeker ithal ediyor. Nasılsın? <laughs> Maşallah.
Merhaba başkanım.
Nasılsın?
İyi başkanım.
Merhaba reis. Eyvallah. Berekettir inşallah ya. Nasılsın, iyi misin? Maşallah. Oo Ahmet abi maşallah, iyi misin kardeşim? yüz birimlik iş yaptınız. Yani yüz lira borçlandığınızı düşünün. Şu ses işini ne kadar ucuz konuşuyorsunuz. Ne kadar çok. Hadi kalın sağlıcakla.
Köylü milletin efendisiyken niye zenginin kölesi?
iki yüz elli dolara şeker girerse buraya yüz lira, plan iki bin elli lira, Konya şekerinki dokuz devrediyorlar, açıklamaları lazım. Almış bir borç, taksitli bir borç. Bu borç nedir? Fabrikada sıkıntılı iyi işlettiği için işte yedi kilogramdan bir kilo. Sen neye bakıyorsun? Biraz da insanın şansı değil. Gel sarılalım. Okçuyla sarılıyoruz. Aynen. Hadi Allah'a emanet. Hacı abi Allah'a ısmarladık. Hadi kalın sağlıcakla. Allah'a